Arkadaşlar, geleneksel çardak toplantımıza hoş geldiniz. Gelemeyenler için de bu videoyu çekiyoruz. Gelin kızlar, bu tarafa gelin, şöyle arkama doğru, bu tarafa doğru gelin. Şimdi geçen çalışmamızı yaptık. Identity film analizimizi yaptık. Gayet de güzel tepkiler aldık. Benim tabii memnun olmadığım yerler vardı. Mesela kamera farkı. Hissettiniz mi o kamera farkını?
Evet hocam.
iPhone'la o fotoğraf makinesi olmadı. Şimdi bugün yeni şeyler söylemek gerek. Bugün yeni şeyler söyleyeceğiz. Bir dahaki projemiz gençler Odipus kompleksi. Bunun sinema ve edebiyat evrenindeki çözümlenmeleri. Yani bunu araştıracağız. Tamam mı? Odipus kompleksini araştıracaksınız. Şimdi burada uzun uzun onu anlatmayayım. Yani kısacık şöyle anlatayım. Sofokles'in bir eseridir Odipus. Kral Odipus.
Yani hocam kitap mı film mi yoksa bir hastalık?
Ya bu bir fenomen, bu bir kavram. Tamam mı? Odipus kompleksi. Yani psikolojide de çok önemli bir kavram. Yani Freud de mesela bu Odipus kompleksini böyle çok temele alır. Odipus kompleksini ben anlatayım size kısacık. Şimdi Kral Odipus, işte diyorlar ki klasik konudur bu. İşte erkek oğlu seni ileride öldürecek büyüyünce diye bir kehanet atıyorlar ortaya. Ondan sonra oğlunu öldürmesi için yolluyor. Tabii öldürmüyorlar. Oğlu başka bir yerde hayatta kalıyor. Sonra oğlu büyüyor. Büyüdükten sonra işte kral olduğunu bilmeden, babası olduğunu bilmeden bir köprüde karşılaşıyorlar. Sen geçeceksin, ben geçeceksin diye aptal bir kavgada işte oğul babayı öldürüyor. Yani Odipus kompleksi, sonra oğul annesiyle evleniyor. Yani erkek çocuk anneye aşıktır. Babası düşmandır. Tamam mı? Buna Odipus kompleksi denir ve Ödipal üçgen denir. Bu üçgene Ödipal üçgen denir. Ama ben sadece bu kadarını vereyim. Bunun temelinde o kadar çok film, o kadar çok kitap var ki. Gel kızlar. O kadar çok film, o kadar çok kitap var ki. Bir dahaki çalışmamızda bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar aklımda gerçekten çok güzel bir şey var. Büyük ihtimalle bir tane salon kiralayacağız. Tamam mı? Bir tiyatro salonu kiralayacağız. Profesyonel çekim olacak. İsmail'in koordinatörlüğünde tabii. Işıklandırmalar, katılımcılar sadece öğretmenlerimiz değil, dışarıdan da katılımcı alabiliriz. Ama en orijinal şey ne biliyor musunuz? En orijinal şey mesela biz bu olayda atıyorum Karamazov kardeşleri inceleyeceğiz. Hamlet'i inceleyeceğiz. İşte Sofokles'in Odipus'u, Kral Odipus'unu inceleyeceğiz. İşte filmlerden Babam ve oğlumu inceleyeceğiz. Ne bileyim, kitaplardan Orhan Pamuk'un Kırmızı Saçlı Kadın'ını inceleyeceğiz. Yani oradan mesela aklımda şöyle bir şey var. Tabii bu fikir geliştirilir, tamam mı? Ben bunu size anlatıyorum ki sizler de düşünün. Böyle ortaya çok daha güzel bir şey çıkartalım diye söylüyorum. Mesela atıyorum hangisi? İşte Shakespeare'in Hamlet'ini konuşurken oradan biriniz çıkacak, bir pasaj okuyacak. Ondan sonra o pasajdan devam edeceğiz. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir çalışma hiç görmedim. Yani sinema aynen. Sinemada mesela babam ve oğlumu çalışırken arkada babam ve oğlum bir sahnesi, işte o mesela yıkıp geçme sahnesi var ya. Oraya koyacağız. Çünkü Odipus kompleksi, tamam, Odipal çözümlenmenin olması için babanın, oğlun babayı yıkıp geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Aynı şey Elektra kompleksi yerine geçiyor kızlar için de. Kızın anneye geçmesi gerekiyor. Yani ergenlikte aslında bu çatışma neden oluyor biliyor musun? Neden anneyle baba çatışıyorsun? Ya onu yıkıp geçmen lazım. Yani bir şekilde, tamam, bir şekilde geçmen lazım. Ama eğer çok baskıcıysa, tamam mı? Yıkıp geçemiyorsun. Bu sefer ne oluyor? Başka şeylerden olay başka yerlere evriliyor. Yani anladınız mı temel olayı? Odipus kompleksini. Bunu araştıracaksınız. Bunun üstüne hangi filmler, hangi kitaplar olabilir araştıracaksınız. Ben size birkaç tane saydım az önce. Onları mesela Kafka'nın kendisi Odipus kompleksi zaten. Kafka'nın Babaya Mektuplar. Düşünsene. Ha, Kafka adama diyorlar ki gelmiş geçmiş en iyi kitabı yazmış yani. Dönüşüm kitabını öyle söylüyorlar. Onu ayrıca bir inceleyeceğiz. Gelmiş geçmiş en iyi kitabı yazdın diyorlar. Babası diyor ki bu yaza yaza bunu mu yazdın diyor yani. Yani adam Odipus kompleksinin zaten zirvesini yaşıyor. Tamam mı? Bu çalışmayı yapacağız. Arkadaşlar şimdi mesela ben başka yerlerde de konuşuyorum. İstanbul Psikoloji Kulübü ile konuşuyorum. Onlar da buraya gelecekler.
Ne zaman
Muhtemelen bir dahaki dönem gelecekler. Onlarla da bir farklı bir şey yapacağız. Belki bunu onlar da gelebilir. Ama onların gelişini ben başka bir şey düşünüyorum. Çünkü bu da çok iyi olacak. Bak şu an yapacağımız bu çalışma o kadar iyi bir çalışma olacak ki arkadaşlar. Göreceksiniz. Yani o videoyu yüklediğimiz zaman literatüre katkıda bulunmuş olacaksınız. Ben sizden ne istiyorum? Ben sizden ne istiyorum? Bu videoyu, tamam mı? Yapacağımız o çalışmayı inanın bana üniversite hocaları izleyecek. Tamam mı? Üniversite öğrencileri izleyecek. Ben şunu demelerini istiyorum. Vay be. Bak, lise öğrencileri nasıl bir çalışma yapmışlar deyip ben sizden bu etkiyi yaratmanızı istiyorum. Oğlum daha acelemiz yok. Acelemiz yok.
Ne zaman olacak? Ben dönem sonuna ya da birinci dönemin, ikinci dönemin başına bunu düşünüyorum. İkinci dönemin başı daha olası. Daha iyi hazırlık yaparız. Yani bu psikoloji kulübünün amacı şey değil yani. Böyle haftada bir toplanalım, artı koyalım, işte Eda gelmiş artı koyalım değil yani. Ya biz yazın da çalışacağız. Biz yazın da çalışacağız. Aklımda daha başka fikirler de var arkadaşlar da. Şimdilik bunları söyleyelim. Özellikle YouTube kanalımıza bu videoyu yükleyeceğiz. Şöyle bir el sallayalım ve sonlandıralım. <laughs>